Selamlar çok sevgili YouTube. Yine çok sansasyonel bir içerikle karşınızda. Ben Deniz h1vezz Boy. Yanımda çok sevgili karım. Karım. Güzel o. Sabahtan uyanmış, makyajını yapmış, güzelleşmiş. Bense daha afyonu patlamamış birisi olaraktan ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi yine Koray Kayan Bey'in şoförlüğünü yapmaya. Safiye Soyman. <laughs> Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik. Şimdi onu alacağız. Ondan sonra bugün ne yapıyoruz derseniz Aileler Yarışıyor programına katılıyoruz. Şimdi beyimizi bir alalım. Ondan sonra ta bu uçtan İstanbul'un öteki uçlarına doğru, Kağıthane'ye doğru yola çıkacağız. Bu ne güzelliktir ya.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Ne bu süslenilmiş püslenilmiş. Asuman Hanım'ı göreceksin diye yani bu kadar gerek var mıydı?
Asuman Hanım'a karşı iyi çıkalım ya şimdi, ayıptır.
Nasıl geçti yolculuğun?
İyi, güzeldi. Biraz erken gittim yetişeceğim diye. Bir saat otogarda bekledim.
Ha.
Ama onun dışında güzeldi.
Oha. Gerçekten mi?
3 bardak çay içtim orada.
Al da bari kamera bir şey yarasın ya.
Mutluyum.
Mutluyum dedi ya. Üç bardak çay içtim, mutluyum dedi ya.
Merhaba kamera.
Tanenin buz gibi sokaklarından herkese selamlar. Geldik bu dar sokaklı yerde bir yere park ettik ve dostlarımızla buluşacağız. Dostlarımız. Çok soğuk değil mi sen? Üşüyor musun?
Soğuk.
Yalnız ezilme riskini
What is up my mammals? <laughs> Abi hiç heyecanlı değilim. Müthiş bir gün.
Gerçekten mi?
Enerjim yerinde.
Evet.
Migrenim yok.
Nasıl uyandın sen? Selin?
İşte böyle, işte böyle.
Sen Oğuz'a psikolojik destek olarak mı geldin? Lütfen bize de destek ol.
Sadece o değil, ben herkese psikolojik destek olmaya geldim.
Bak gel. Psikolojik destek ol.
<laughs> Başaracağız.
Psikolojik destek gördün mü? Bak oğlum bizim onlarda olmayan bir şeyimiz var.
Mükemmeliz.
Seyirci, psikolojik seyirci. Stüdyoya girmeden önce fırından bir şeyler alalım da böyle bir ağzımızın lezzeti yerine gelsin dedik ama tam o vakitte şunu fark ettim ki ben cüzdanımı yanıma almamışım. Ta buraya kadar gelip ama bir açıklamam var. Ne? Geç yattım, yayınım vardı. Erken kalktım. Kendi standartlarıma göre hem de çok erken. Ama kimliğim de yanımda değil. Ya ve kimlik istemişti yarışmadakiler, ne olacak bilmiyorum. Kameralarımıza yakalanan o ünlü kim? Maşallah. Arkitekra.
Merhaba.
Estağfurullah minnak. Abi gel, sanki tanışıyormuşuz gibi.
Merhaba.
Ah, merhabalar, siz de mi yarışmacı?
Burcu Hanım.
Aynı takımda. <laughs> Biz nasıl yapacağız abi? Biz nasıl Can Emre diyeceğiz bu adama ya? Bizim maşallahımız yok. Bizim kapıda hiçbir şey yok. Bizim maşallahımız nerede?
Maşallahımız biziz.
Burada işte geliyoruz ya stüdyolarda ya yarışma <laughs> yerlerinde.
Çayım var, mutluyum.
Evet, rakip takımımızın önemli üyelerinden bir tanesi geldi şu anda aramızda. Şöyle bir göstermek isterim. Ahmet çok fark et.
Merhabalar. Merhabalar. Sizi yok edeceğiz. Seni mahvedeceğim.
Beni mahvedemezsin, tamam mı? Bunu unutma.
Edeceğim, edeceğim.
Ne yapıyorsun? Nasıl geldi yolculuğun? Bir de çay içiyorsun daha gelir gelmez.
Kanka çok şöyle söyleyeyim. Yani ben geldim, bizim Ayşegül benim takım arkadaşım.
Ayşegül'e geldi takım arkadaşı. Onu da ezeceğiz. Onu da ezeceğiz.
Sonra onu beklerken ben De uyuyakalmışım kanka. Beni 7 kere aradı yemin ederim.
Gerçekten mi? Yemin et.
Vallahi billahi. Kıraathanede bir uyuyakaldık kardeşim. Ama geldik sapasağlam.
Çok güzel olmuşsun ama.
Gerçekten mi?
Vallahi bu ne Top Gun?
Oğlum tabii lan manyak mısın?
Sen Maverick misin sen? Tom Cruise musun sen?
Oğlum sen ben
Evet Alp Bey, yarışmamıza birkaç saat kaldı. Neler düşünüyorsunuz? Bir düşüncelerinizi alalım.
Takıma güveniyorum. Işık bana güzel vuruyor mu?
Bir soru sorabiliyor muyuz Alp Bey?
Evet, buyurun.
Takımınızın adı ne Alp Bey?
Güveniyorum takıma. Ne buldun?
Tay.
Ne?
Tay.
Tay mı?
Evet.
Niye at gibiyiz? Ama yavrusu.
Hayır, takımın adı yok.
Tay niye?
TAY takımın adı yok.
Ya vallahi ne yapacağız bilmiyorum abi. Takımın ismi de belli değil ama bakacağız işte orada. Belki bize takım ismi verirler.
Tib de olabilir. Tib olabilir. Takımın ismi belli değil. Tibi de oluyor, onu söylemesi.
Tibi de söylemesi çok zor.
Tay.
Kurtarmaz.
Rakip takım hakkındaki düşünceleriniz neler?
Rakip takım kolay. Çok zorlayacağını biz zannetmiyorum. Biz ya şimdi çok beraber olduğumuz için bir şekilde çözeriz de aramızdaki inside joke'lar, şakalar, muhabbetler onları kullanamayacaksak problem.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hemen Oğuz Bey size dönelim. Siz neler düşünüyorsunuz?
Yani hepimizin keyfi yerinde. Bazı şüpheler var mesela şu kocaman tarafından. Ama hepsini halledeceğiz. Hepsi bizde. Karşı takım yaşlı. Biz her türlü onları yeneriz. O yüzden rahat.
Bizde çok güzel bir yaşlı adam var.
Ne?
Evet, rakip takımın sözcüsü olarak Esra Hanım.
Kimi
Şu an aramızda arkadaşlar.
Konuşmanın sonuna geldim. Ama ne konuştuğunu az çok tahmin edebiliyorum. Ezeceğiz.
Kapışacağız lan.
Biz 3-5-2 oynuyoruz.
Son olarak <laughs> Burcu Hanım.
Biz kesin kazanacağız diye düşünüyorum zaten.
Sizin de bir
Başka yolu yok yani.
Peki Burcu Hanım, sizin bir takım ismi öneriniz var mı? Biz bulamadık çünkü.
Karşı takım toplama, biz çarpma.
Bizim takımdan önce biz karşı takım bulduk, anladın mı? Yani önce karşı takım sonra bizim takım yani.
Olmadı beğenmedim abi. Ama bu keten. Evet arkadaşım bu.
Aslında beyaz gömlek olsa çok beyaz.
Beyaz tişörtün içine giy.
Yok, sırf beyaz tişört giyeceğim.
Olur.
Özcanlı.
Hayalleri yıkıldı. Olay tam olay alamadı. Beyaz olsa daha güzel olur ben de. Rakip takım oyuncularımızdan çok sevgili Pintipanda da bizle beraber.
Evet.
Abi evet buyurun.
Biz ön toplantılarımızı yaptık. Bir de aşağıda Asuman Hanım'a denk geldiğimiz için.
Geldiniz mi?
Yardıma ihtiyacı vardı. Aklına bir şey gelmiyor dedim ki hemen cevabı verdim falan.
Nasıl?
Sonra dedim biz şey takımız, bizi hatırlarsanız falan dedim. Gerekli altyapıyı yaptık.
Bunlar gerçekten oldu mu bu arada?
Gerçekten cevap verdim ama ekstra bir şey yapmadım.
Tamam ama seni artık göz tanıdı ya. Sana bir artı puan vermiş demek kesin olarak yani.
Ben de ona güveniyorum yani.
Özcan abi.
Evet.
Gelir misin abi buraya doğru?
100 kişiye sorduk.
Evet. 5 popüler cevap arıyoruz abi.
Biliyorum.
6 mı? 6 arıyoruz abi.
6. Sor.
Sor.
Tatilde yapılacak bir
Türkiye'nin en iyi yayıncısı.
Türkiye'nin en iyi yayıncısı.
Bitirdim
6 en iyi yayıncısından biri.
6, evet.
Kolay gelsin.
Tamam.
Bu kadar zor olmaması lazım.
Kesinlikle.
Bu kadar zor olmaması lazım.
Hayır, panda haricinde düşünüyorum. Sen yarışmacısın lan, yarışmacı haricinde diye düşünüyorum.
Hayır canım, ben varım.
Tamam, Pintipanda.
Birinci sıradan bravo.
Pintipanda, Alp Kocaman, Osko.
Güzel, çok iyi.
Tamam abi, gerisine gerek yok. Tamam, bu kadar yeterli. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu karizma nedir Osko Bey?
Nasılım? Olmuş muyum?
Harikasınız. Muhteşem bir kombin.
Gerçekten mi? Çek bakayım. Bir de şöyle şey.
Bir de ikiniz yan yana alalım.
Oğlum olmuş mu? Harbi misin?
Aynen.
Kardeşim
Ama sen gömleğini giymedin. Üstüne gömlek giyeceksin.
Senin gömleğini giyeceğim.
Gizli kameramanız ve destekçimiz.
Ben.
Selin. Bunlar da bizim takım. Şunun renkleri çok güzel değil mi ama? Ha? Şu renge bakasın. En canlısı burada.
Karşının masası. Bizim masa.
Şimdi rastgele pozlar verebilirsiniz. Bir prova yapalım, sonra aklımızda olur. Okey. Evet, verdik pozlarımızı. Sabit hareketsiz bekledik. Müzikleri hareket etmedik. Önce karşı masa gelecek. Biz çok kısa bekleyeceğiz. Geldik size, ışığımız yandı. Buyurun bağır çağır. Evet, böyle imkanı. Hemen bir daha.
Ben varım en uçta. Ha tamam, ben de sana böyle yaparım. Okey aynen.
Bana doğru değil, onlara doğru.
İşte aynen size doğru.
Merhabalar efendim. Yarışmaya hazır gibiyiz. Bize bazı briefler verildi. Dinledik, anladık ama yapabilir miyiz pek emin değilim. Çünkü bana şurada iki tane örnek soru soruldu. İkisine de cevap veremedim. Korkuyorum. <laughs> Ama takım arkadaşlarıma çok güveniyorum. Özellikle eşime ve...
Duymada o kadar güveniyor ki bana. Kakao diyeceğim ya. <laughs> Neyse, dudak okuyabilirim.
Yapacağız abi, yapacağız.
Sizce kim kazanır? Yorumlarda kavuşalım.
Tekrar Hanım, hello. Düşüncelerinizi alalım. Karşı takım çok iddialı. Alp Bey biraz iddialı değil ama kendi takımına çok güveniyor.
Kim onlar ya? Bizim takıma baksana sen. O göz var mı bizde?
Bittin oğlum sen.
Özcan Bey, sizin yorumlarınızı alalım.
Çanağın birini patlattık, diğerlerini patlatmaya hazırız.
Çok iddialısınız.
Özcan abiye katılıyorum.
Her zaman.
İddialıyız.
Tuna Bey.
Merhabalar, merhabalar canım.
Düşüncelerinizi alalım. Karşı takım iddialı duruyor biraz. Alp Bey biraz tırsmış gibi gözüküyor ama.
Hiçbir şey olmaz. Daha Alp Bey önce bir çanağını toparlasın da patlattığı çanağını.
Babuşu biri patladı, hala iddialıyız.
Tabii canım. Kalanını da biz halledeceğiz yarışma bittiğinde. Değil mi kardeşim?
Efendim.
O 20 bin lira bizim olacak.
Bizim o.
Takıma çok güveniyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım. Tamam abi, şey yaptım. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar?
Ne demek bakalım ya?
Abi kazanacağız zaten.
Kazanacağız.
Herhalde.
Takım kaptanları niye böyle bugün ya?
Bilmiyorum. Çok gerginiz.
Üstlerinde baskı hissediyor olabilirler mi?
Burayı sansürlersiniz. Güvenmeyen kaptan olmasın.
Aynen öyle kardeşim.
Tamam.
Poz vermeye çalışıyoruz.
Tamam, kamera yokmuş gibi davranın işte.
Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk.
Öyle abi.
Bence Alp ortada dursun.
Ki hayır, önce onlar çıkıyor.
Burcu burada dursun.
Burcu onlar sağ tarafta çıkıyor.
Ben de burada durayım.
Abi senin yerin çok iyi.
Bence H şekli.
Abone oldunuz mu?
Hype attınız mı? Yorumlara bir şık yapıyorsun. O da hype yazıyor. Ona bir tıklayın. Bu kadar.
Yarışmamız bitti arkadaşlar. Çok sevgili sunucumuz Güzeller Güzeli Asuman Krause ile beraberiz. Yani bizim takımla alakalı fikirleriniz olabilir. Genel olarak...
Sadece çanak mı, çömlekleri de ekleyeyim mi?
Çömleği de ekleyin, olur hani.
Ya şöyle çanaklar, çömlekler. Ya müthiş eğlendik. Çok eğlendim ben.
Ama enerjiniz gerçekten çok güzeldi. Yani burada ekstradan fark etti. Çok rahattık yani, çok güzel geçti.
Verdim.
E tabi.
Çok eğlenceli.
Bizi bir de bir Wipeout'a çağırır mısınız? İleride olursa böyle bir program.
Ya yapsam önce ben gideceğim zaten. bir Turu deneyeceğim.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ay Nasıl yapmışık? Çok sağ olun.
<laughs> Ya sarılırdım da şimdi istemezsiniz diye ben bir şey demedim. Ha, tamam ben.
Aa.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Sağ olun. Çok geç bitmez diye geldiğimiz bu yolculukta saatlerimiz 18.16'yı gösteriyor ve akşam 8.30'da yayınımız var. O yüzden çok hızlı dağıldığımız için sadece bu üçlü kalabildik. <laughs> Galip bir takımın galip bir üçlüsü. Şimdi buradan yaklaşık 2 saat falan herhalde bir yol gideceğiz ama gideceğiz ama varacağız. Değdi. Çok da güzel oldu. Umarım siz de bu mini vlogtan keyif almışsınızdır. Asuman Krause'yi gördük.
Güzeldi.
Çok güzel kadın ve aşırı tatlı bir kadın Ya.
Güzel.
Çok da enerjik bir kadın.
Hepimiz güzel oynadık.
Karım çok güzel oynadı. Koray da güzeldi. Oğuz da sağ ol abi de iyiydi. Çok iyilerdi.
Ekstra çok kazandı.
Oğuz ekstra çok kazandı.
Benim aslında bu zamana kadarki yayınlardaki oyunlar dahil. Yani çünkü zaten bir tek orada oyun oynuyorum ama tek herhalde taşıdığım oyun.
Taşıdı. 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 Karım taşıdı. Karım hanıma kocaman bir alkışlayacağım artık, alacağım alkışlamaya. Aileler yarışıyor.